Kanalımıza hoş geldiniz canlarım benim. Bugün sizlerle temizlikçi kıyafetiyle temizlik yapacağız arkadaşlar. Şapkam ya o bir biraz poppy çocuklara benzeyen şapka ama olsun, yapacak bir şey yok yani. Military base'i temizleyeceğiz ekiple. Ekip sağlam her zamanki gibi, bizim kankilerim bildiğiniz üzere Sinan, Aziz ve e, Alihan. Gördüğünüz üzere inişimizi gerçekleştirdik. Şuraya bir Sonic atamamız lazım hemen.
Adam var.
Şunu bir at abi şuraya. Ortalık bir karışsın. Yakınlarda var mı adam? Var. Olma mı hiç? Sal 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 sal.
Var, geldi biri, geldi biri içeride.
Kanka sen onu ver bakayım bir. Şey, hemen yan binaya atın.
Abi bir silah yok mu ya?
Bana yakın adam var.
Tamam geliyorum. Çıktı bu tarafa, bu tarafa çıkıyor. Geldim. Güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar, her zamanki gibi.
Window kit.
Aldım aldım.
Önde var. Arkamda bir tane bot var. Botu alabilirim.
Nerede bu adam?
Gel önüme.
Aziz onu çek, Aziz onu çek.
İki tane bot var. İki tane bot var.
Geldim abi, bir saniye sakin. Bu adamlara bana bir şey...
İki kişi var orada Alihan, dikkat et.
Lan öldürecek beni.
Geldim geldim, bekle dur. Geldim.
Ya zaten basacak bir şey yok.
Çek onları.
Bir tane daha var, arkaya doğru bak.
Arka neresinde bu?
Bak şurada topun arkasında.
Onları da aldık. Gidiyoruz, gel Aziz benimle gel. Solda var. Sola mı gitsek ya? <clears throat>
Bana bir de iyicik beş elli altı atın ya.
Gel gel sola. Adamı gördüm, gel. Adamlar gibi burada, gel. Gel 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 gel. Gördüm onu. Gel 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 gel. Ulan adamı çekmesinler lan.
Güzel. Bir sargı dolayacağım ben. Abi sargı var. Pek sargı dolayacak zaman değilmiş.
Adam sağa kaydı. Alacağım ben onu ya. Siz sakin olun.
Daha fazla göstermeyin.
Onu da aldım. Tamam. Gördüm. Bek.
Bayıldım.
Ah be. Aziz önüme çık. Ali önüme çık. Önüme çık. Aziz beni tut, beni tut, beni tut, beni tut. Hah. Çok güzel ya. Bomba atma, atma, bomba. Attırmayın onu, attırmayın.
Orada orada camda camda.
İnşallah ölmem ya. Bomba arkama bir geldi ama hadi hayırlısı. Tamam dur.
Sağa kaysana sen.
Tamam çok güzel.
Kimi bitirdiler?
Tamam bir saniye sakin. Bir saniye sakin.
Bir baygın. Alt katta baygın var.
Kankam o bomba öyle atılmaz ama ya. O bomba böyle atılır.
Üst kat, üst kattakinin canı yok. Baygınlık kaldırıyor galiba.
Gördünüz mü?
Geldim.
Baygını bitirdim ben baygını. Bir dakika var.
Bitti abi bunlar. Çok güzel. Hemen loot'la verin gidiyoruz. Hızlı bir şekilde.
Ateşte atıyorum.
At abi.
Var mı? Var mı?
yedi altmış iki ben alabilirim de şimdi değil ya. Gel abi seri şeye git, uyduya gidiyoruz.
Adam burada, bot var.
Nerede?
Biri, biri geldi, biri geldi buraya.
Arkaya bak. Aa.
Benim burada da var biri.
Niye ben göremiyorum? Bir dakika bekle, geliyorum.
Görünüyor görünüyor.
Geldim.
Yukarıda çatıda çatıda.
Çatıda mı?
Kit yok.
Evet adam çatıda çatıda.
Ee, çat.
Bekleyin. Alihan benimle çık.
İndi geliyor.
Kanka ben diğer diğer şeydeyim. Adam bu tarafa geldi.
Tamam bir dakika geldim.
İndi.
Şunu alayım geliyorum. Nerede bu adam?
Sonic atabiliyor muyuz?
Bekle.
Kanka bu altımızda bir. Aa, altımızda.
Aldım da benim.
Aldım aldım. Gelin gidiyoruz.
Abi kanka yedi altmış iki attım. Var mı?
Abi balık var mı? Balık bakmam lazım. Bir gördüm balık var bir tane. Dürbünü olan var mı?
Mosin var sekiz x.
Burada var dürbün, gel. Bayağı bir bereketli bir loot var burada.
Hemen dokuz.
A few moments later.
Var.
Ya balığı avlayamadım. Şu şeyi ver Alihan Mosi ya. Başlayacağım at. Var benim sekiz x'im dur. Şu balığı bir alayım ya. Vallahi sinirim bozuldu ya.
Two thousand years later.
Balık da ölmüyor ki abi. Ha öldü. Başka balık var mı?
Bir tane.
Ha bir tane bacağından yedi. Vay ben böyle işin ya.
İstersen mini on dört vereyim. Sana ver.
Yok alacağım ben bunu. Mosin'le alacağım ya. Gidiyoruz hadi gidiyoruz. Çıldıracağım ya, böyle bir şey yok. Botlar o kadar elimiz go- kolumuz yok arkadaşlar. Yani bu kadar kill alabiliyoruz ama. Oo, bana bir yerden sıktılar.
Kim?
Gördüm.
Ben de gördüm.
Sıkın ona. Bir dakika abi ben bir kit, ben bir enerji basabilirim.
Neresi?
Taşın orası.
Bir baştan. Tepe.
Ay işaretleyemedim ki. İşaretleyemiyorum.
Marked a location.
Aynen orası. O taşın oradaydı da.
Şurası mı?
Oturmadı. Ah be. Of, bana ben yedim, yine ben yedim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Niye ben yiyorum ki abi? Adam sola mı kaymış lan?
Ee,
Nereye kaymış?
ben bakıyorum dur.
İmkansız.
Bekle bakıyorum.
Ha, adam yukarıda. Bir tane yedi.
Yukarıda buggy var.
Orada bayıldı orada şey, bir tane yedi benden, body yedi.
Aynen aynen kulübenin orada.
Abi buradaki adam ne oldu?
Kulübenin orada.
Kanka neredesin? Buggy'e bindi. Gidiyor. Ulan var ya.
Ya buradaki dayı ne oldu ya?
Oradaki dayı oraya geçmiş işte herhalde.
Abi
Bize belli etmeden ya. Bilmiyorum ki, çözemedim. Nasıl olduğunu.
araç
Bak ile drop'a gitti. Drop'ta duracak şimdi.
Sinan sen havada mısın?
araba düşmanı verdi.
İndim ben.
Tamam geldim ben de, bekleyin.
Arabayla, arabayla gelsene kanka.
Drop'a durdu o drop'a.
Kanka bunun benzin yetmez ama gittiği yere kadar gidelim. Dakikalar sonra bir kişi öldü. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani temizlik ekibi iş başında, fakat eee, son alanda neler yapacak muallaktayız. Bekleyelim. En azından etrafımızı görelim.
Kanka bu önümüzdeki evler kapalı da açılmamış.
Kanka orada vardır ya. Bakalım bir hafiften sağlı gel.
Sonic atarız oraya. Ya ben şu kırmızı evler var ya, şu arkamızdaki.
Evet.
Orası tedirgin ediyor beni biraz.
Orada alan orada mı?
Yok alan alan
Araba var burada bak, gördün mü? Bu araba spam mı?
spam spam. Bir araba Ben bir Sonic atıyorum.
Spamsa arabamız varmış. At abi. Tutamadım ya.
Açılmış burası da. Bakalım. Şu an etrafımızda.
Tuttum. Buraya da tuttum.
Ben aşağı taraftaki evlere geçiyorum.
Dikkat et.
Kastı.
Evet bayağı kastı.
Araba geldi. Araba geldi bana.
Nerede? Neredesin?
Benden tarafta.
Sen de o tarafta araba var.
Şu tarafta bir yerde.
Yukarıda. Yukarıda.
Arkamız, arkamıza geldi.
Şurada. Hangi araba bu?
Kanka düştü. Düştü. Canları yok canları.
Nerede bunlar?
Bu tarafa doğru gitti.
Şu tarafa gitti.
Ulan bir ben göremedim ya.
Abi herifler Sonic attı.
Biri, birisi attı bize.
Eve geçiyorum.
Benim de eve girmem lazım. Bayılacağım.
Bir eve.
Ha bayıldım, elektriğe düştüm ya.
Adam elektriğe gitti ya. Sinan Alyan'ı tut. Sinan.
Aç.
Cover'dayım beni, bana gelebilirsin.
Geldim geldim.
Tutuver baba beni. Adam
Nerede adam?
Bir tane daha yedi.
üstü. Nazmi sendeyiz, sen oyala.
Ben oyalıyorum bunları.
Ben sol taraftan açılacağım.
Buna bir şey atmamız lazım bizim ya. Sonic.
Tamam. Attım.
sekiz, sekiz saniyem var.
At, attım attım attım.
At kaç kişilermiş bakalım bir.
Üç kişi kanka bunlar.
Bir kişi orada. Onun canı çok az. Ben bayağı vurdum ona ya. Arkalamasınlar bizi de.
Onun M iki yüz kırk dokuzu var.
Hadi hayırlısı. M iki yüz kırk dokuza dikkat edin. Başka bir şey istemiyorum sizden.
Ha o da attı, o da attı ya.
Taşın arkasında.
Oğlum bu Sony'nin alanında ne zaman çıkacağım diyor.
Hadi.
Of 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 canım gidiyor lan.
Tamam öldürdüm.
Helal be. Şu adamın M iki yüz kırk dokuzunu bir alalım ya.
Canıma baksana bir. Canıma bir baksana.
Nerede bu adam?
Önünde bir yerde öldü.
Şu adamın M iki yüz kırk dokuzunu bir alayım. M yirmi dördü de alayım.
Enerji var mı
Oğlum elektrik nasıl bir şey lan öyle?
üç x'i bir alayım. Bir saniye. Abi burada hepimiz duruyoruz ama bir bombaya gideriz biliyorsunuz değil mi?
Abi enerji yok mu?
Hadi bakalım. Enerji vereceğim ben sana. Bir dakika dur. Şuradan biraz beş elli altı çekeyim.
Kanka konumuz şu anda güzel. Burayı tutalım. Ah karşıda.
Aha.
Nerede bunlar?
Şu tarafa doğru bakın. Şu tarafa doğru bak.
Enerji atıyorum buraya iki tane. <coughs> Sinan aldı.
Nerede?
Aldım ben birini.
Sinan versene enerjiyi.
Al birini al. Aa, attım Alihan birini.
Adamı gördüm.
Dur bek.
Abi atı ver, atı ver. Aman
Attım Ali, attım attım al lan.
Abi iki tane yedi, bayılmadı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tam orada. Yemedi ya. Nasıl abi ya?
Ağacın arkasına geçti ya.
Biliyorum orada iki kişi var, haberiniz olsun.
Kuzen çok ortadayız. Daha beş kişi var. İkisi oradaysa.
İkisi oradaydı da biri aşağı bakıyordu. E, aşağıdaki evlere bakıyordu.
Aşağıda da adam var. Aa,
Aha onları aldılar. Birini ben bayılttım. Birini çektim. Arada kaldı onlar. Arada kaldılar.
Hop. Aldım.
tamam.
Bir dakika, bir kit basmam lazım.
Kanka keşke bitirmeseydin ya.
Neden?
Kilini çalacaktım adamın ya. Aşağıdan birisi bayıldı.
Bir dakika, ben şimdi bu acil bir kit basmam lazım. Kit dolamam lazım. on üç kill abi. Temizlik ekibi.
Aşağıdakiler nerede o?
Aş
İki kişi kaldı, haberiniz olsun.
Abi de
Aşağıdan sıkıyordu birileri ya.
Bir dakika. Bir dakika geliyorum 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 geliyorum.
Tamam, bir tek kaldı tek.
Tamam bir dakika abi, onu salın bana.
O da o tarafta ya.
M yirmi dört vuracağım abi, bekleyin. Nerede bunlar? İşaret atar mısınız bir?
Bir kişi kaldı, bir kişi.
Kanka şu araba var ya, patlak araba. Ha, aşağıya doğru bak. Altına doğru bak. Oralarda bir yerlerde. Ya sağa doğru da aç. Çek abi birini.
Ben kalkacağım şimdi zaten, ben yatmaya
Sonic atalım ya bir tane. Burada bir yerde.
At abi at. At önüme.
Attım ben buraya. Arkadaşı burada bayıldı. Ha bak sınır.
Gördüm gördüm gördüm.
Ay ay neresi neresi bayıltacak beni.
Ya Sinan ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya.
Moruk bir an paniğe geldim ya.
Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Ee, arkadaş işte bizi bitirmemize engel oldu ama yapacak bir şey yok, sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Temizlik kıyafetini beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler. Sağlıcakla kalın.